Men ehabbe liqa'allah ehabballahu liqa'eh. Kim Allah'a kavuşmak isterse Allah da ona kavuşmak ister. Bu sözü buyurunca Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam, Hazreti Ayşe annemiz dedi ki ya Resulallah, bu ölümdür. Biz ölüm de istemiyoruz. O zaman biz Allah'a kavuşmak istemiyor muyuz demek? Hayır buyurdu Peygamber Efendimiz. Bir insan iman ehli, takva ehli, salih amel ehli, güzel ahlak ehli bir insan vefat edince ona gideceği cennet gösterilir. Kabri cennet bahçesinde bir bahçe olur. Ve ondan sonra o der ki kaddimuni, kaddimuni, kaddimuni. Beni bir önce götürün, götürün o güzel yere gideyim. Ama Allah bizi muhafaza buyursun. İman yok, ameli salih yok. Ona buna hakaret etmiş, on bunun malını yemiş. Allah-u Teala muhafaza eylesin. O da öleceği zaman on da gideceği yer cehennem gösterilir ona. Ona da denilir ki eyne teze, o da der ki eyne tezhebune bi. Beni nereye götürüyorsunuz? Ama gidecek. Kaçış yok.